Bugüne kadar bu kanalda Esrarengiz Kasaba'ya dair herhangi bir video çekmemiştim. Yani bunun en büyük sebebi galiba Esrarengiz Kasaba'nın benim en azından çocukluğumda çok da büyük bir role sahip olmamasıydı. Disney Channel'ı seviyordum, izliyordum, orada izlediğim birçok yapım bulunmaktaydı ama Esrarengiz Kasaba böyle çok da bağlandığım ve sürekli izlediğim yapımlardan bir tanesi değildi. Ve muhtemelen herkesin aksine ben böyleydim. Benim dışımda birçok kişi Esrarengiz Kasaba'yı seviyordu ve izliyordu. Zaten yakinen şahit oluyordum. Kuzenlerim, arkadaşlarım, herkes çok seviyordu, çok beğeniyordu. Galiba bir tek ben kendimi kaptıramamıştım. Ama sonra Disney Channel kapanıp Disney Plus ülkemize geldiğinde ve Esrarengiz Kasaba Disney Plus kütüphanesinde bulunduğundan dolayı ulan dedim bir başlasam mı acaba? Geçmişimde çok izleyemedim, bağlanamadım ama herkes çok seviyordu. Ve herkes bu serinin devamını bekliyordu. Diyerek başladım Esrarengiz Kasaba'yı izlemeye ve günde birden fazla bölümler izleyerek en fazla 5-6 günde veya en geç bir haftada bitirdim. Gittiğim her yerde Esrarengiz Kasaba izliyordum. Mesela bir kafeye oturuyordum, bilgisayarımı da götürüyordum, Esrarengiz Kasaba izliyordum yemek yerken falan. Herkes geliyordu, sen çizgi film mi izliyorsun ya ne bu falan filan yapıyorlardı tabii ama vallahi umurumda değil arkadaşlar. Ben çizgi filmi her yerde izleyebilirim, hiçbir sıkıntı yok benim için. Her neyse işte Esrarengiz Kasaba'yı bitirdim ve bir boşluğa düştüğümü söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Esrarengiz Kasaba evreni o kadar geniş, o kadar güzel bir evren ki insanın bırakası gidesi gelmiyor. Hem de bu kadar kısa sürede yani. Adamlar harika bir evren kurmuşlar, harika bir hikaye, harika bir senaryo yazmışlar ama bunu sadece 2 sezon olarak bize vermişler. Dizi bu kadar kısa olunca ya dediğim gibi tadı damakta kalıyor. Yani herkesin neden yeni bir sezon istediğini, beklediğini anlayabiliyorum. Esrarengiz Kasaba 3. sezon gelmeyecek, yani en azından ben izlediğim zaman öyleydi, gelmeyecek diyorlardı. Ama şimdi durum değişti. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu için ortaya harika bir haber ve harika bir umut çıktı. Ve şimdi hazırsanız sizlere bu yeni haberden, yeni detaylardan bahsedeceğim. Ve muhtemelen hepiniz sevinecek, mutlu olacaksınız. Biraz geç oldu ama söylemek istiyorum. Bunun karşılığında sizden tek bir isteğim var: abone olup like atmanız. Böylece tüm film ve dizilere dair hızlıca haberlerden haberdar olmuş olacaksınız. Yani girişi uzun tutmam lazımdı çünkü kanalda Esrarengiz Kasaba'ya dair herhangi bir video çekmemiştim. Bu yüzden geçmişi anlatmam gerekiyordu. Her neyse, hazırsanız başlıyorum artık. Esrarengiz Kasaba dizisinin yaratıcısı Alex Hirsch, yani çok garip bir adam diyebilirim. Zaten bu kadar harika ve bir o kadar garipliklerle dolu bir evrenin garip bir adamdan çıkması çok normal. Adamın birazcık mükemmelliyetçi olduğunu söyleyebiliriz. Ve kafasında bazı planlar var, bu planların dışına çıkmıyor bu adam. Öyle ki kendisi zamanında dedi ki, kardeşim ikinci sezonla beraber ben bu hikayeyi bitirdim. Esrarengiz Kasaba evreni ve hikayesi ikinci sezonla beraber harika bir şekilde son buldu. Bunun devam etmesi çok da mümkün değil falan tarzında şeyler söyledi. Yani bu adam paradan ziyade tutkuya aşık biri. Esrarengiz Kasaba'yı ortaya çıkartmasının sebebi tamamen para değil. Tabii ki işin içerisinde para da bulunuyor ama ondan ziyade tutku daha ön planda gibi duruyor bu adamda. Yani eğer paraya önem veriyor olsaydı şu anda 5. 6. sezonu falan konuşuyor olacaktık. Ya işte bu durumlardan ötürü 3. sezonun gelmesi çok ama çok zor görünmekteydi. Ama ta o zamanlarda bile Alex abimiz çok ama çok ufak dahi olsa açık kapılar bırakmış. Demiş ki yani 3. sezon gelmez ancak ta ki bana belki bir noktada ilham gelene kadar.
Sanmıyorum ama eğer ilham gelirse belki, bakın belki çok nadiren devam etme şansım olabilir demiş zamanında. Her neyse, şimdiki haberimizden bahsedecek olursak da dün gece bu Twitter'da bayağı popüler oldu bu arada. Herkes bir anda Esrarengiz Kasaba'ya dair bu haberi paylaşmaya başladı ve ben aşırı heyecanlandım diyebilirim. Disney'in TV yönetimindeki başkan yardımcısı olan bir abimiz, kendisinin ismi Roberts. Roberts abi Esrarengiz Kasaba hakkında bazı sorular soruluyor. Ve tabii ki de en büyük sorulardan bir tanesi yeniden canlanma, yani yeni sezon, 3. sezon. Abiye bu dizi hakkında sorular soruluyor ve kendisi de yanıtlamayı tercih ediyor. Esrarengiz Kasaba 3. sezon gelecek mi diye sorduklarında abimizin verdiği yanıt da şöyle. Biliyorsunuz Esrarengiz Kasaba'nın yaratıcısı Alex ile aramız çok iyi. Onunla sürekli görüşme halindeyiz. O yüzden asla asla demeyin. Her an her şey olabilir demiş. Bu açıklamanın ucu çok açık ama bir noktada kendi lehimize çevirme ihtimalimiz var. Bir kere Disney'in TV yöneticisi başkan yardımcısı abimiz demiş ki, yani bizim bu adamla aramız çok iyi. Eğer biz onu ikna edebilirsek 3. sezon gelir bence falan tarzında şeyler söylemiş gibi duruyor. Tabii ki de Alex abimizi parayla ikna edemezler. Ona ilham kaynağı olmaları gerekiyor, ona senaryo bulmaları gerekiyor. Ama zaten şöyle bir şey de var bu arada. Yani Esrarengiz Kasaba'nın 2. sezonundan sonra çizgi romanlar falan çıkmaya devam etti. Yani evren istenilse bir şekilde devam ettirilebilir. İstenilse 3. sezon bir şekilde çekilebilir. Ve ben bu açıklamadan sonra çekilebileceğine inanmaya başladım artık tekrardan. Çünkü Disney'in TV yöneticisi başkan yardımcısı abimiz durduk yerde böyle bir açıklama yapmaz bence. Esrarengiz Kasaba hayranlarını şu anda tekrar yoklamaya başladılar. Yakın zamanda bunun kokusu çıkabilir arkadaşlar. Yakın zamanda Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gerçekten duyurulabilir. Ve bu haber inanın bana yalan haber değil. Hani böyle YouTube Türkiye'de Esrarengiz Kasaba'ya dair yalan haberler çekenler var ya. Ben onlardan değilim ha, beni onlarla karıştırmayın. Ben size yalan olan hiçbir haberden bahsetmem. Twitter'da güvendiğim birçok haber kaynağı bu haberi paylaştılar. Buna özellikle Türkiye'de çok güvendiğim kaynaklardan bir tanesi olan PopGeek de dahil. Yani bu haber gerçek. Haberin gerçekliğinden ziyade acaba ilerleyen zamanlarda Alex abimizi Disney ikna edebilecek mi? Yeni sezon gelecek mi? Göreceğiz. Yeni sezon gelse ne anlatır veya sizler yeni sezonun gelmesini ister misiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Yani daha da fazla konuşacak bir şey yok. Video kısa oldu ama öz oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Buraya kadar gelenler varsa teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.